Dostlar, bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. İki hesap tanıtıyorum ve bir hesap sizlerin olacak. Herkese selam dostlar. Bugün sizlere bir tane hesap tanıtmak istiyorum. Hesabı ben totalde yüz doksan dokuz T L'ye satın aldım. Hesabımıza girelim. Hesabımıza girdik. Zaten girer girmez ben hesabın mailini falan filan ıvırın zıvırını A'dan Z'ye ne var ne yok hepsini değiştirdim. Hesabımız seksen beş level bir hesap. İçinde bin yüz doksan dört V P var. Onun haricinde bakalım, öncelikle bir mağazaya girelim. Mağazada neler varmış? Öf, karambit. Onun haricinde buzul panton varmış. Aha, A K kırk yedi <laughs> kara borsa vandal olarak koymuşlar adını. Yüksek irtifa vandal. Onun haricinde bakalım, ajanların hepsi açık. İyi güzel aksesuarlar. Her neyse, bunları bir geçelim abi. Koleksiyona girdik. Şimdi buna bir bakalım. Dandik. Burada bir şey yok. Geç abi hızlıdan. Burada da bir şey yok. Geç abi. Ben bilerek böyle yaptım sizlere göstermek için. Daha öncesinde zaten. Burada bir tane Kitak Bulldog var. Güzel olur. Ya hesaba verdiğim para değecek mi? Onu gerçekten merak ediyorum bir yandan. Neyse devam abi. Onun haricinde burada ne varmış? Burada bu var. Geç abi. Onun haricinde tamam. Burada bir tane Yapboz Guardian var. Olur. Sıkıntı yok. Boş. Geç. Burada ne varmış? Hükümdar Frenzy. Bunu da geç zaten. Bunları hızlı hızlı geçeceğim ben. Pompalı ne varmış? Hükümdar Baki. Bunlar büyük ihtimal şeyden alınmış. Neydi onun adı? Savaş. Neydi? Savaş biletine alınmış şeyler. Oba. Asil Phantom var. Güzel abi. Burada renkler de varmış. Olsun. Tamam. Bakalım başka ne varmış? Operatörün skin olsa güzel olurdu ama yok. Geçelim abi. Ghost. Kalp durduran Ghost. Kan davası Ghost varmış. Bence bu daha güzel. Olur abi, güzel. Uğur falan da var mı? Uğur falan da varmış. Neyse onlara falan da bakacağız, inceleyeceğiz. Vandal. Oy. Ejder Ateşi Vandal var abi. Çok güzel değil mi ya? Abi şaka gibi iki yüz liraya aldığımız hesaba bak anasını satayım. iki yüz liraya aldığımız hesaba bak. Süper abi gerçekten. Şunun güzelliğine bak ya. Onun haricinde Yapboz Ares. Başka bir şey yok. Kitak Şerif. Çok güzel gözüküyor. Kartuş Şerif. N- Ney? Nano kırılma. Lan ben yanlış okudum. Korona, <laughs> koronima, koronima, koronoma. Kor lan nasıldı lan? Bu daha güzel. <laughs> Her neyse Yapboz Judge vermiş. Okey, kalsın abi. Onun haricinde Odin yok. Tamam, sıkıntı yok. Bıçak.
Bıçak bir tane kelebeğimiz var. Connor Industries. Güzel. Seviyesi falan filan da var ayrı zıvırı. Olsun ama hesap gerçekten güzel abi. Hele ki şu zaten Vandal. Bu Ejder Ateşi Vandal beni zaten bitirdi. Gerçekten çok güzel. Hesabımızda şey de var. V P de var yani. Hani şaka maka bir yana V P de var. Her neyse abi. Yani gerçekten Word yani harbiden beğendim. Şimdi onun haricinde bir tane daha hesabımız var. Hesabın bütün bilgileri bende. Onu da size göstereceğim ve onu sizlere hediye edeceğim. O hesabı sizlere hediye edeceğim. O hesaba da girelim abi. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer hesabımıza giriyoruz. Ben bu hesabı sizlerden birine hediye etmek istiyorum. Bunu çekiliş muabında düşünebilirsiniz. Çekiliş yapacağım abi. Bu hesabı sizlere hediye edeceğim. Hesap gerçekten güzel. Bu hesabın da bütün e-postaları, ıvırı vesaire falan filan her şey bende. Bu çek, bu hesabı siz aranızdan bir kişiye hediye edeceğim. Şimdi oyna diyelim. Hesabı ben size kısa kısa hızlı bir şekilde göstereyim. Hesabımız doksan level. Bu şekilde zaten ajanlar vesaire falan filan her şey açık. Bronz bir. Ee, şimdi mağazada zaten bir şey yok. Aa, suç şeyi varmış. Neyse. Abi burada bir tane Galaxy muhafızı klasik var. Bir tane de Atlas klasik. Atlas K M T klasik var. Onun haricinde standart hafif makine, bunu geç zaten. Bunlarda bir şey yok. Onun haricinde Galaxy muhafızı var bir tane. Galaxy muhafızı Marshall var. Short yok. Spectre var bir tane. Albany Spectre. Spectre. Holoform Guardian var. Orada bir şey yok. Burada bu var. Bir tane Bucky var. Albany Bucky. Phantom. Yağmacı Phantom var abi bir tane. Bir tane de Galaxy muhafızı Phantom var abi. Phantom. Gayet güzel. Operatör de dandik bir tane skin'i var. Okey. Ghost. Bir tane Albany Ghost var abi hesapta. Onun haricinde pompalı zaten Albany Bucky var. Burada bir tane Galaxy muhafızı Judge var. Galaxy muhafızı Judge. Vandal'ın ah. Keşke olaydı ama bir tane Albany Vandal var. Bir tane Ares var. Şerif Solarex Şerif var. Gerçekten çok şık gözüküyor. Onun haricinde abi bir tane Galaxy muhafızı kılıç var. Hemen size bıçağın tanımını, tanıtımını falan filan yapacağım. Güzel abi.
O da güzel ama Phantom ayrı bir güzel. Vandal dandik ama hesapta bıçak var abi. Hesapta bıçak var. Bu hesabı sizlerden birine hediye edeceğim abi. Bu hesabı arkadaşlar sizlerden birine hediye edeceğim. Şuradan karşılaşmadan ayrılalım abi. Abi yapmanız gerekenler: abone ol, videoyu beğen, videoyu paylaş, bir de yorum at. Bitti bu kadar. Hesap gördüğünüz gibi doksan level, hesabın içini falan filan da gördünüz zaten. Hani bir tane dedim kendim alayım, bir tane dedim size alayım. Yani bu şekilde düşündüm. Ne bileyim, umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hesap fena değil, kötü değil. Hesabın mailini falan filan kendi mailimi koydum. Kendi mailimi değiştireceğim. Ee, kazanan kişiye vereceğim. Çekilişler yaptığınız yorumlar üzerinden olacak. Bunu unutmayalım. Onun haricinde de herkese şimdiden bol şanslar diyorum, diyorum arkadaşlar. Bu videoyu bugün yükleyeceğim. Bugün kaç? altı Ocak. Neyse. O zaman iyi şanslar diyorum herkese. Bu şekilde.